Abbas Ustaoğlu devletin kara kutusuydu. Kara kutu olduğuna göre ortada bir uçak enkazı var.
Ben enkazla ilgilenmiyorum. Enkazın altından çıkacakların yüce menfaatlere zarar verip vermeyeceğiyle ilgileniyorum. Hiçbir isim ya da şahıs devletin şahsından daha önemli değil. Aslan Akbey yani Abbas Ustaoğlu özellikle son 2 senedir otorite tanımaz bir şekilde emrindeki kurumu yani KGT'yi içeriği bilinmeyen işlere soktu.
Ne gibi işler?
Detayları devlet sırrı. Gizlilik arz eden şeylerin kamuoyunda tartışılması hem devleti hem de kurumlarımızı zedeler. Sizi sebebi ziyaretimde budur. Bu cinayet söylediğiniz gibi kara bir kutudur. Üstlerimiz bu cinayetin tafsilatına hakim olacaklardır. Onun haricinde siz ve biz sadece gerektiği kadarını bilelim yeter.
Hukuka şerh düşemezsiniz.
Olağanüstü hallerde olağanüstü hukuk geçerlidir savcı bey.
Olağanüstü hukuku istihbaratçılar mı uygulayacak, hukukçular mı?
Olağanüstü hukuku uygulamak isteyen istihbaratçı öldü savcı bey.